Cemil? Cemil nerede lan? İsmail, Cemil nerede? Emin, Cemil nerede lan?
Ana hinci burada diye lan, nereye gitti bu?
Lan bir adımı sahip çıkamadınız mı siz?
Ulan bu Safiye'yi gördüydü ya. Sakın Safiye'nin peşinden gitmesin bu.
Ağzından gel alsın be. Size adam emanet edenin de, sizi de.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim.
Cemil?
Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun.
Lan! <laughs> Safiye, ne haber? Sen ne kadar da güzelsin öyle ya. Kanatların nerede senin, ha? Kanatların nerede? Kanatlar yok. <laughs> Sen sarmaşık güllersin, ben de caminin masum bülbülü. Ben sana radyodan istekler falan yaptım. Duydun mu sen onunla? Ha? Duydun mu? Tabii bir takım öyle yanlış anlaşılmalar oldu değil mi? Ben onların hepsini düzelttim. Hepsini düzelttim ben onların hepsini düzelttim. Allah. <laughs> Anlamadım. <laughs> Anlamadım. Bakıyor öyle bana. Anlamadı. Nasıl bakıyor bak. <laughs> Safiye. Ben sana aşığım. Aa, aşığım tam Safiye ben sana. Seni çok seviyorum ben. Sen Süleyman sevmiyor. Ben seviyorum, ben seviyorum seni. Hem de çok seviyorum seni.
Böyle bir takım karışıklıklar oldu. Ama biz onunla hepsini düzelteceğiz. Hepsini düzelteceğiz onunla. Şimdi sen bana böyle aşık olunca tam ben öyle senin karşına çıkacaktım. Böyle duracaktım karşında. Sana diyecektim ki o mektupla hepsini ben yazdım diyecektim. Bütün hepsini, o mektupların hepsini ben yazdım diyecektim. Diyeceğim ki Safiye diyeceğim, ben seni çok seviyorum diyeceğim. Benimle diyeceğim, evlenir misin diyeceğim ben sana. Ha, yalnız bir şey söyleyeceğim. Şşt. Kimseler söyleme, tamam? Bizim aramızda sır. Aramızda sır. Şşt. Siz de duymadınız, tamam? Siz duymadınız. Bizim aramızda sır bunlar hepsi. Ben bu kızı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum ben bu kızı. Senin anlayacağın Safiye, ben sana aşığım lan! Allah da billahi da aşıkım ben sana! Yanıyorum gari yanıyorum. Ret, ra ra ret, ret, ra ra ret, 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 ra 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 ret, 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 ret. Allah!